Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, ülkenin birinde güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Küçük yaşta annesini kaybetmiş ve babası ile yaşıyormuş. Babası bir gün kötü kalpli bir kadınla evlenmiş. Bu kadının da kendisi gibi kötü kalpli iki kızı varmış. Babasının iş için uzun bir seyahate gitmesi gerekmiş. İş için uzun bir zaman yanınızda olamayacağım. Kendine iyi bak Sindirella demiş ve sarılmış. Tabii ki babacığım, seni çok özleyeceğim. Cinderella'nın üvey annesine ve kızlarına dönmüş ve birbirinize iyi bakın, kızımı sana emanet ediyorum demiş ve yola çıkmış. Üvey annesi ve kızları Cinderella'nın çok güzel ve çok iyi olmasından dolayı onu çok kıskanıyorlarmış. Üvey annesi demiş ki, baban gitti, bahçeyi süpür, sonra da yemeği hazırla. Biz kızlarımla beraber yeni kıyafetlerimizi deneyeceğiz. Üvey kız kardeşler, evet, gidip güzelleşelim, sen de işlerini çabuk bitir. Evet, ben çok acıktım, hadi gidelim anneciğim diye alay ederek eve gitmişler. Sindirella çok sevgi dolu, kötü olaylar yaşasa da kendini mutlu etmenin bir yolunu buluyormuş. Bahçeyi süpürmeye ve şarkı söylemeye başlamış. La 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 la. Şarkı söylerken kedisi, bahçedeki kuşlar, tavşanlar, farecikler etrafına toplanır, onu dinlerlermiş. Aradan günler geçmiş. Sindirella sürekli ev işleri yapar olmuş. Kardeşleri ve üvey annesi eğleniyor ve ev işi yapan Sindirella ile alay ediyorlarmış.
Üvey annesi, "Şu kıyafetine bak, ne kadar da çirkinsin. Evet, bize bak ne kadar da güzel kıyafetlerimiz var. Gel de saçımı tara. Hayır, önce benim saçımı yapacak" diye sürekli Cinderella'yı çalıştırıyorlarmış. Yine iş yaparken yorgun düşmüş Sindirella ve şöminenin başında kedisiyle uyuyakalmış. Üstü başı toz içindeymiş. Üvey annesi ve kardeşleri gelip onunla yine alay etmişler. "Şu haline bak, senin adın Kül Kedisi olsun. Küllerin içinde üstün başın. Evet evet, senin adın artık Kül Kedisi" demişler. Ve o günden sonra hep Kül Kedisi olarak çağırmışlar Cinderella'yı. Günlerden bir gün Kül Kedisi bahçeyi temizliyor, üvey annesi ve kardeşleri bahçede sohbet ediyorlarken saraydan bir ulak gelmiş. Ulak, "Merhaba, sarayda kralın oğlunun şerefine büyük bir balo düzenlenecek ve bu baloya evlilik çağına gelmiş tüm genç kızlar davetlidir." Üvey annesi, kardeşleri ve Kül Kedisi çok sevinmişler. Büyük bir heyecanla, "Hemen hazırlanmalıyız. En güzel siz olmalısınız kızlar. Prensi büyülemelisiniz." Kül Kedisi çok mutlu olmuş. Baloya gideceği için çok heyecanlanmış. Kül Kedisi, "Ben de gideceğim değil mi anne?" Üvey annesi, "Tabii ki sen de baloya bizimle geleceksin" demiş. Ama içinden de gülmüş. Çünkü Kül Kedisi'ni baloya götürmeyi düşünmüyormuş. Hazırlıklara başlamışlar. Kül Kedisi kardeşleri için elbiseler dikmiş, üvey kardeşler elbiseleri deniyor ve gülüşüyorlarmış. Eski bir elbiseyi de Kül Kedisi'ne uzatıp, "Al bunu da sen giy, bizi bu kılığınla orada rezil etme. Evet, tabii bizim kadar güzel olamazsın." <laughs> Kül Kedisi verilen elbiseyi onarmış ve güzelleştirmeyi başarmış. Akşam olmuş.
Tam arabaya bineceklerken üvey annesi, "Sen bizimle gelemezsin. Kıyafetin çok çirkin. Benim kızlarım prensi etkileyecek," demiş. Arabaya binip gitmişler saraya. Kül Kedisi de arkalarından üzgün üzgün baka kalmış. Üzgün üzgün bahçede otururken bir yıldız kaymış. Kül Kedisi yıldıza bakıp bir dilek dilemiş. "Keşke ben de baloya gidebilseydim, prensle tanışabilseydim," demiş. O kayan yıldız kaybolunca ortaya bir anda bir peri çıkmış. Kül Kedisi çok şaşırmış. "Merhaba Sindirella, ben senin peri annenim." "Peri annem mi?" "Evet, ben senin peri annenim. Seni yıllardır gökyüzünden izliyorum. Sen hep çok iyi kalpli bir kız oldun. Baloya gidemediğin için çok üzüldüğünü gördüm. Seni baloya göndermek için geldim." Kül Kedisi şaşkınlıkla, "Baloya mı gideceğim? Ama nasıl? Kıyafetim yok, arabam yok." Peri anne, "Arkadaşların ve ben sana yardım edeceğiz. Bana bir balkabağı getirmeni istiyorum," demiş. Bahçeden bir balkabağı getirmiş Kül Kedisi. Peri annesi elindeki sihirli çubuğu sallamış ve balkabağı prenseslere layık bir arabaya, kedi, tavşanlar ve fareler, kuşlar, şoför ve atlara dönüşmüş. Kül Kedisi çok sevinmiş. Sonra kıyafetine bakmış. Peri annesi sihirli çubuğunu yine sallamış ve Kül Kedisi muhteşem bir kıyafete kavuşmuş. Peri annesi, "Bu da camdan ayakkabılar. Onlar sihirle yapılmadı fakat yapılan sihirler saat 12 olduğunda bozulacak. Saat 12 olmadan saraydan ayrılmalısın," demiş.
Kül Kedisi söz vermiş. Ayakkabıları giymiş. Tamam, 12 olmadan geleceğim. Çok teşekkür ederim peri anneciğim, demiş ve arabasına binip saraya doğru yola koyulmuş. Kül Kedisi çok çok heyecanlıymış. Prensi, sarayı çok merak ediyormuş. Bu sırada sarayda balo başlamış. Konuklar, davetliler gelmiş. Üvey annesi ve kızları da çok heyecanlılarmış. Derken Kül Kedisi saraya gelmiş. Sarayın bahçesinde herkes saraya gelen muhteşem arabaya baka kalmışlar. Arabadan inen Cinderella'yı görünce ise herkes çok şaşırmış. Üvey annesi ve kardeşleri de çok şaşırmış ve gördükleri bu güzel kız karşısında dona kalmışlar. Kül Kedisi'ni tanıyamamışlar. Kim bu kız? Nereden geldi? Şimdi prens bize bakmaz. Anne, ne yapacağız şimdi? Prensi nasıl etkileyeceğiz? Annesi hiçbir şey diyememiş ama en çok büyülenen tabii ki prens olmuş. Cinderella'nın güzelliği karşısında dili tutulmuş resmen. Prens ve Sindirella ilk bakışta aşık olmuşlar. Prens yaklaşmış ve "Merhaba, benimle dans eder misin?" Sindirella, "Evet," demiş ve dans etmeye başlamışlar. Tüm davetliler Sindirella ve prense bakmışlar. Gece boyunca hiç durmadan dans etmişler. Sindirella zamanın geçtiğini hiç anlamamış. Sarayın saati 12 olunca çalmaya başlamış. Sindirella bir anda peri annesinin söylediklerini hatırlamış ve prensi bırakıp arabaya doğru koşmaya başlamış. Koşarken cam ayakkabısının bir tanesini ayağından düşürüvermiş. Prens çok üzülmüş ve ayakkabıyı yerden almış ve uzaklaşan arabanın arkasından baka kalmış. Balo bitmiş.
Davetliler birer birer ayrılmışlar. Ve prens düşünceli hali ile saraya dönmüş. Sindirella eve ulaşabilmiş ve bir anda sihir bozulmuş. Eski kıyafeti, bal kabağı ve dostları ile bahçede gökyüzüne bakmış ve prensi, muhteşem geceyi düşünmüş. Ve eve geçmiş. Şöminenin başında hayal kuruyormuş. Harika bir geceydi. Acaba bir daha prensi görebilecek miyim diye kendi kendine konuşmaya başlamış. Derken üvey annesi ve kız kardeşleri eve gelmişler. Kül Kedisi, "Hoş geldiniz. Balo nasıldı?" diye sormuş heyecanla. Saray muhteşemdi ama çok güzel bir kız prensi kendine aşık etti. Prens hiçbirimizle dans etmedi. Çok mutsuzum. Prens bizi hiç görmedi, demiş. Üvey annesi, "Seni ilgilendirmez. Ev işlerini bitirdin mi kül kedisi?" diyerek kül kedisini azarlamış ve uyumak için odalarına gitmişler. Sabah olmuş. Prens bütün gece baloya gelen o gizemli, güzel kızı hayal etmiş ve onu bulmaya karar vermiş. Tüm ülkeyi dolaşacağız ve bu ayakkabının sahibini bulacağız. Ayakkabı kimin ayağına olursa onunla evleneceğim. Tüm ülkeye haber verin diye duyuru yapmış.
Tüm ülkeyi dolaşmışlar, gezmişler ama kimseye ayakkabı olmamış. Ve en sonunda Cinderella'nın yaşadığı eve gelmişler. Üvey annesi Cinderella'yı eve kapatmış. Sakın sesini çıkarma, benim kızlarımdan biri o ayakkabıyı giyecek demiş. Ve prens ve yaverini bahçeye davet etmiş. Hoş geldiniz, benim iki kızım var ve mutlaka onlardan birine olacak ayakkabı. Yaver, haydi deneyelim. Siz ülkedeki son kızlarsınız. Kızlar sırayla ayakkabıyı denemişler. Ama birine küçük, birine büyük gelmiş. Denemişler, çabalamışlar ama olmamış. Üvey anne, hemen vazgeçmeyin, bir kere daha deneyelim demiş. Prens sormuş, başka kızınız var mı bu evde yaşayan? Hayır, yok demiş üvey anne. O anda bir şarkı duyulmuş. Prens sesten çok etkilenmiş. La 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 la. La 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 la. Yaver, bu şarkıyı söyleyen kim? Hemen getirin buraya demiş. Üvey anne isteksizce kül kedisini çağırmış. Kül kedisi, gel buraya. Prens ayakkabıyı kül kedisine giydirmiş ve ayakkabı tam olmuş. Üvey anne, bu olamaz, o baloya bile gelmedi. Kül kedisi, benim adım Sindirella ve bu da ayakkabımın diğer eşi. Balodan ayrılırken düşürdüm. Prens ve Sindirella çok sevinmişler ve birbirlerine sarılmışlar. Üvey anne ve kardeşleri şaşkına dönmüşler ve hemen Cinderella'dan özür dilemişler, af dilemişler. Sindirella onları bağışlamış. Prens ve Sindirella hemen evlenmeye karar vermişler. Sarayda düğün hazırlıkları başlamış, bütün ülkeye haberler salınmış. Cinderella'nın babasına da haber vermişler.
Sarayda muhteşem bir düğün yapılmış. Cinderella'nın babası da iş seyahatinden hemen dönmüş. Düğüne gelmiş. Peri anne de düğüne gelmiş. Bütün arkadaşları oradaymış. Günlerce tüm ülke bu düğünü kutlamış. Prens ve Sindirella çok ama çok mutlu yaşamışlar ve ülkeyi barış ve sevgi içinde yönetmişler. Bu masal da burada bitmiş. Bir diğer masalımızda buluşmak üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.